Merhaba arkadaşlar, 10 Marifetli kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstereceğim inşallah. Boncuklu bir model. Daha önce de zaten bunu yaptığım modellerde kullanmıştım. Kum boncuk. Bu şekilde. Ben şöyle önceden başladım sizlere göstermek için. Üçer tane boncuk koydum. Ve modelimiz iki emekten oluşuyor. Yani iki sıra bir altına zürafa. Üzerine de modelimizi yapıyoruz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi bunu yaptıktan sonra aşağıya bir tane zürafanın yanına inişimizi yapıyoruz. Şu şekilde indik. Buraya 4 tane zürafa yapacağız. Yine zürafanın üstüne 2, şurası 3, şöyle 4. Şimdi yanına yine bir tane daha zürafa yapıyoruz ve bunu dönüyoruz, içine batıp yukarı çıkıp çekiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Ve bunun içine şimdi modelimizi yapıyoruz. Bir tane bakın şöyle pıtırcık yaptım. Düzelttim şöyle elimden yakından göstereyim. Hemen yanına aynısından bir tane daha yapıyorum. Şu şekilde bakın. Ve bunun içine batıyorum. Buraya çıkmış olduk tepesine. Şimdi 3 tane boncuk alıyorum arkadaşlar. İğneme birisi geçmedi. Bazı boncuklar çok ince oluyor. Geçmeyebiliyor. Bakın bunlar da geçmedi. Ve bu geçti. 3 tane boncuk aldım. Ve aşağıya indiriyorum. Şurayı şöyle sıkıca tutarak boncuklar içinde kalacak şekilde sıkıyorum. Bakın şu şekilde. Ve buradan tekrardan bu zürafanın içine batıp iniyorum. Bakın şu şekilde. Ve aynı şekilde yine bu başta yaptığımız gibi bir tane daha pıtırcık yapıp modelimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde yapılışı. Çok kolay, basit ve pratik. Görünüşü de gayet de güzel. Yine aynı şekilde şurada yaptığımız gibi yan taraftaki zürafaya iniyoruz. Yine aynı şekilde 4 tane zürafa yapıyoruz. Siz isterseniz bunu daha az da koyabilirsiniz. 3 tane de koyabilirsiniz. 5 tane de, bu sizin tercihinize kalmış. Boncuklarda istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yapılışı.
Gayet ben çok beğendim. Gerçekten çok çıtı pıtı oldu. Pembe renge denemek istedim daha net görünsün videoda diye. Bu şekilde yapılışı. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.